Survivor 2025 Ünlüler takımı yayınlanan tanıtım afişiyle belli oldu. Survivor'da All Star ile Gönüllüler takımı karşı karşıya geliyor. Ünlüler takımında genç ve başarılı isim Meryem Kasap yer alıyor. Peki ama Meryem Kasap kimdir, ne iş yapıyor, kaç yaşında? İşte Meryem Kasap'ın nereli olduğuna dair bilgiler. Ancak videomuza geçmeden önce Aramıza Katıl adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Meryem Kasap 1 Mayıs 1992 tarihinde Trabzon'da doğdu. Çocukluk yıllarını Trabzon'da geçiren Kasap, ilkokul döneminde tiyatroyla ilgilenmiş, lise yıllarında ise spora yönelerek hentbol oynamıştır. Ancak bireysel sporlara olan ilgisi onu atletizme yönlendirdi. Sırıkla yüksek atlama branşında başladığı spor kariyerine yaşadığı bir sakatlık sonrasında 400 metre koşuları ile devam etti. Karadeniz Teknik Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'ndan mezun olan Kasap, üniversite yıllarında Türkiye şampiyonluğu kazandı ve milli takıma seçildi.